İşte.
Abi o
Yabancı adam mısın?
Yok.
Bunları kullanıyorlardı eskiden. Arkadaşlar yine bir bit pazarı gezisi yaptık. Airport AVM'nin arkasındaki bit pazarına geldim. Dolaştım sizin için. Umarım videodan keyif alırsınız. Abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.
Abone olun.
Yüzükler ne kadar abi?
Yüzüğüne göre değişiyor. Bakın hangisi hoşunuza gidiyorsa. Mesela şöyle var, şöyle var, şöyle var, şöyle var. Mozalite.
Şu mesela abi.
4000.
4000.
Yakut var. 2500.
Şu ne kadar abi?
3500.
Bu mu acaba abi? Kolay gelsin abi. Ya abi ne yapıyorsun ya?
Seni ben çekeyim mi?
Ersin abim.
Teşekkür ederim.
Ersin abim.
Oo, bizi sosyal medyaya mı atacaksın?
Evet abi.
Eyvallah abi.
Sen sosyal medyaya yabancı adam mısın?
Yok. Ersin Öztürk Silistele kanalında takip etmenizi rica ederim ya.
Evet. <laughs>
Çok sağ ol.
Ersin abimi takip edin arkadaşlar. Ersin abim taş satar.
Allah razı olsun abi. Teşekkür ederim. Yüreğine sağlık. Sağ ol abi.
Ersin abi geliyor o tarafa doğru.
Tamam, görüşürüz abi.
Tamam abi.
Ben yavaş yavaş.
Şunlar orijinal mi abi şu mesela? Şuradaki. Şunlar bak.
Şu Zodya.
He o şu. Şu he?
Yişo.
Orijinal değil mi? Mi?
60 bin lira.
Vay.
En son modeli.
Vay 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 vay. Abi senin tezgah belli zaten.
1500 dolar.
Kartpostal gibi tezgah abi. Ya bir çakı lazım da ya. Biraz bütçemi aştı.
Abi o rüya. O millet 10 bin liraya satıyor.
Alırsam böyle bir şey alırım.
Vallahi 10 liraya satıyor.
Çünkü bazen araziye de gidiyorum.
İsviçre çakısı var böyle.
Evet.
1000 lira sermayeli. Sıfır. Tek bir tane bıçağı var içinde. O da arabadadır.
İşte abi işte marka mı diyelim, ne diyelim?
Abi markadan tabii marka bir yerde.
Buna ne diyorsun abi şuna? 2000 lira. Stanley.
Bu benim oğlum, bizim oğlumuz. Benim oğlumla dükkanları yan yana. Benim hemşerim hem. Tamam mı?
Tissot saat ne kadar abi?
He?
25 bin.
Tamam, bunu
Merhaba, hoş geldin. Merhaba abi, nasılsın? Bak eskilerin fotoğraf makinelerini görüyor musun? Bak eskiden fotoğraf makineleri böyleydi işte, görüyor musun?
Şurada hava versin, şurası girsin.
Eskiden fotoğraf makineleri böyleydi. Bunları kullanıyorlardı eskiden.
Modern ya.
Evet. Bak. Bu ne kadar abi? 1000 lira. Evet, belli zaten yani şey.
Alışmazsan saati geri 400'e geri al. Tabii canım, rahatım
Araçlar için 220 volt değil mi abi bu? Öyle miydi?
O ne biliyor musun abi? O araç arıza tespit.
Ha, araç arıza tespit. Bu ne kadar abi?
O da 1500 lira olur. 1000 lira olur sana.
1500 lira.
Onu alamaz 5000 lira.
Evet evet. Bu belli zaten ya.
Yok, ben şunu için söylüyorum. Deniz. Ben zaten bu şey. Bir de gümüş de değil diyor ya.
Abi at onu da 650 yazayım sana. Kutuyla beraber.
Aman abi kutuda. Zaten şeyden pahalı.
Bunu düşünüyorsun.
Yok, buna bakarım. Bunda
Ne güzel.
Şunlara baksana.
Anahtarlıklar. Her şey var. Kolay gelsin abi. Alparslan elleme. Elleme bak lan. Olmaz.
Problem yok, problem yok.
Yok düşürür abi şey yapmaz.
Bir şey olmaz.
Nasıl düşüneyim ya?
Abi Swatch ne kadar şu?
4000 lira.
4000 lira. Kolay gelsin abi. Görüyor musun? Alparslan bak. Eskiden telefonlar böyleydi bak gel. Bak.
Bu mu?
Heh, yapıştı. Oğlum abi ne yapıyor?
Hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Oha, çok iyi gözüküyor ya.
Sağ ol abi eyvallah. Bak gördün mü bak.
Keşke 1000 liram olsaydı.
Şeye baktı da maskeye. Bu böyle şöyle kapanıyor.
Bak ne güzel.
Sonra şöyle ışıklı bir de bu aynı
Kaç para abi o?
1000 lira.
zamanda.
Kaç para bu?
1000 lira.
Hem bak ışıkları yanıyor hem sesli.
Kaç para bu?
1000 lira dedim abi ya. Güzel fiyat.
Ya sana kafana büyük olsun.
Hem figürünü veriyoruz abi ya 700-800'e. Bu tam kask bir de bak.
Çok güzel ya.
Arkalı tam kask yani.
Bir versene bir abi onu. Bir tak bakayım bir kafana.
Al bakalım tak bakalım. Bak bunu böyle elinle açıyorsun, bununla kapatıyorsun, tamam mı?
Ama ha.
Hop. Hop. Tak bak. Tak. Hop. Şöyle tak. Heh.
Dur bakayım şöyle.
Tamam. Babaya bak şimdi. Babaya bak. Baba çeksin.
Bak bana bir.
Öyle çek. Heh.
Kapat bakalım bir.
Şimdi buraya bas, buraya bas. Şuraya elinle gel bak.
Yani.
Heh. Şuraya bak. Şuraya. Heh. Bas. Tak kapandı.
Tövbe estağfurullah.
Şuraya bas. Şunlara bas. Tuşlara. Hem ışıkları yanıyor hem ses.
Lan. Lan beynim yandı.
Büyük mü geldi kafana büyük mü geldi?
Baba ötekini deneyeyim. Öteki mi?
Yani.
Ateş etme. Allah korusun.
Yani normal yüz maskelerini veriyoruz biz o fiyatlara.
Ötekini
Evet evet.
Ha.
deneyeyim mi?
Tabii.
Yok ona sonra bakacağız ona.
O Star Wars.
Oo.
Star Wars'unu denemek istersen.
Aa, bunu çok severim ama bu karakteri ya.
Stormtrooper ya. O Trooper'ın en şeyleri.
Evet. Tamam. Tamam.
<laughs>
Bu da sesli bak. Şuraya bak basarsan.
Aga be.
Bu da seslidir.
Evet.
1000 liram olsaydı.
Onda hem ses hem ışık var.
Evet.
Ne kadar?
50 lira.
Ne kadar abi? Alayım mı?
50.
Alayım mı?
Al.
Abi bir şey olur mu fiyatta? Tamam. Aldık o zaman. Bunu aldık. Dur onu. Abi kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Bak görüyor musun? Amortisörlüdür. Ne kadar abi bu?
Haliyle 4000 lira istiyorum.
Bu haliyle değil mi? İşte bu nasıl toplanır?
Batarya ve kumanda gerekiyor.
Nasıl?